Efendim bu Teo Pehlivan'ı bütün Türkiye ve ben de çok sevdim. Erzurum'dayız.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nerelerdeydin?
Ya bizim hanım boş zamanlarında kahveye gidecek an halk eğitim kurslarına git bir şeyler öğrenirsen dedi.
Ha, ondan kaç gündür ortalıklarda yoktun.
He ya.
Hangi kursa gittin?
Ya çocukluğumdan beri resim yapmayı çok seviyorum. Ben de resim kursuna gittim. Ama hiçbir şey olmuyor.
Niye?
Ya bizim hoca atları tanımıyor.
Atları tanımır mı?
Yok tanımıyor.
La sokaktaki çocuk bile atları tanır. Sizin hoca nasıl tanımır atları?
Ya geçen derste bir at çizdim. Aldı baktı. Bu da ne böyle dedi. E tanısı öyle der miydi?
Ne?
Selamun aleyküm İdris.
Aleykümselam doktor bey.
Nasıl oldun? Eğlendin mi? Kaç gündür tuvalete çıkamaydın.
E, he, şimdi daha iyiyim doktor bey.
Peki o sana verdiğim ilaçlar etkisini gösterdi mi?
He he, etkisini gösterdi.
Nasıl, rahatladın mı? Çıkabildin mi tuvalete?
He, çıktım doktor bey. Hem de iki defa da.
İki defa mı? Ula o kadar etkili ilaç verdim sana. Topu topu iki defa mı çıktı tuvalete?
He, iki defa çıktım. Birini sabah sekizden öğlen üçe kadar, he birini ise öğlen dörtten akşam üçe kadar da.
Nasıl?
Efendim apartmanlarımızın girişine bazı yazılar olur, uyarılar olur, ikazlar olur. Şimdi bu yazıların e, içinde bir de lütfen yavaş kahkaha atınız diye böyle bir yazı eklenmiş. Keşke herkes birbiriyle kah, birbirini kahkahayla rahatsız etse. İzleyelim.
Ula çulsuz cemaat. Ne diyorsun bakalım? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sen neredeyiz?
Ha, ben de iyiyim. Ula bana bak, hala daha çulsuz musun yoksa?
He, susuzum. Ben zaten çılmıl giymem ki.
Niye ki ula?
Çünkü sülü eşekler örtünür.
<laughs> Ula öyle olsa ne çıkar ki? <laughs> Sende çul bile yoktur. <laughs>
Ula olmaz tabi. Bana bir şey bırakmamışsın ki bütün sülleri giymişsin.
Nasıl?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Cemal, otur.
Hayırdır Niyazi emmicim, morali niye bozuktu?
Ya Cemal hiç sorma başımıza gelenleri.
Ya ne oldu anlatsana.
Biliyorsun biz kızımızı beş sene önce bir kazada kaybetmiştik.
Ee, biliyorum ya.
Geçen gün hanım eve için kapı çalınmış, adamın bir tanesi gelmiş. Hanıma demiş ki ben öbür dünyadan yani ahiretten geliyorum. Ben orada kızınızdan evlendim, sizin damadınızım. Ah sizlerle tanışmak için bir günlük izin verdiler bana, geldim demiş.
Ee?
E tabi bizim de hanım almış onu içeriye, tanışmışlar, konuşmuşlar. Adam demiş o ki kızınızın size selamı var. Evet ne kadar altın ziynet eşyası varsa anama söyle versin sadeyi demiş. E tabi bizim hanım da evdeki bütün altınları ziynet eşyası toplamış vermiş adama.
Ey gitti altınlar.
Lan tam o sırada ben evden içeriye girdim.
Sonra
Baktım eve bir adam. Hanım adamla tanıştırdı bizi. Olayı da anlattı bana. Tam o sırada adam başladı kaçma. Hemen pencereden dışarıya attı kendini. Ben de başladım onu kovalama. Evin etrafına dört döndük. Ula bir türlü yakalayamadım adamı. En sonuna tam yakalayacakken benim atım evin önündeydi. Adam atladı atının üzerine, kaçtı gitti.
tüh ya, kaçtı adam, yakalayamadın onu.
Hiç sorma ya, yakalayamadım onu ya. Eğer yakalasaydım onu var ya, o damada diyecektim ki, damat kızımıza söyle, ha bu altınlar anasından, ha bu at da bendendir de diyecektim ama nasip olmadı. Belki damada bir daha izin verirler de o zaman derim.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye, Karadeniz'deyiz.
Uy, ulan Cemal baksana adam biri havriye yatıyor.
Salağa bak ya. Yere yattın mı karnı ağrıyacak sonra.
Konuşma ulan, koş yardım edelim adamı. Beyefendi, beyefendi,
Ula öyle de güzel uyuyor ki benim de canım çekti.
bu elmiş ula.
Ne diyorsun? Nereden anladın öldüğünü?
Kendisi söyledi bana. Tövbe tövbe, nabzı atma oğlum
E, bir kalbine bak, belki kalbi atayı dur.
ya. Kafamı attırma şimdi, nabzı atmayan adamın kalbi nasıl atacak?
E, ne diyecek?
E, polise haber vereceğiz.
Ben yüz elli beş arayayım o zaman.
Ara çabuk hadi.
La polis nereye gelsin?
La nereye olacak bir zahmet söyle de buraya gel.
La polis araya buraya mı geldi? Adres madres bilmiyoruz, buranın yabancısıyız.
Haklısın ula. Hiç tanıdık bildik bir yerde yok ya.
Tut ula cesedi.
İ iyi de ne edecek onu?
Götürecek onu Rize. Burayı biliyoruz nasıl olsa polisi de oraya çağırırız.
Nasıl?
Efendim, mizah kültürümüzün temel taşı olan fıkralarımıza göstermiş olduğunuz ilgi, ilgiye sonsuz teşekkür ederiz. Sizler güldükçe biz güldürmeye devam edeceğiz.
Cemal, abi bizim çaycı İdris var ya, çok dalgın bir adamdır, iyi izle şimdi bak.
Ya dur uğraşma garibanla, yazıktı ya.
La İdris, bize çay getir bakayım.
Buyur Niyazi abi. Al Cemal. Afiyet olsun.
Bak şimdi iyi izle. La İdris, gel bakayım abi buraya, çabuk.
Buyur Niyazi abi.
La oğlum ha bu çay nedir ya, yarım çay götürmeye bana utanmayın.
Nasıl yarım bardak? Ben onu tam doldurup getirdim.
Ulan nasıl tam doldurdun, görmüyor musun ya, yarım çay, çabuk değiştirin bakayım, hadi.
Ya sen onu muhakkak içmişsindir. Ben onu tam getirdim.
Ulan nasıl ben içtim, içmedim işte ya.
Sen onu içmişsin.
Ulan içmedim.
İçtin.
Ulan ben sana yalan mı diyeceğim, ulan içmedim işte.
Peki içmediysen sen üstündeki sinek nereye gitti?
Nasıl?
Şey, pardon hemşerim. Buyur. Kusura bakma, ben ha bu mahallenin yabancısıyım. Birini arayarım, belki tanırsın onu. Kimi arıyorsun? Adı Tatanoz Ali. Tanıyor musun onu? Tatanoz Ali. He. Dur bir bakayım. Tatanoz Ali dedin değil mi? He he. Tatanoz Ali. Tatanoz Ali. Tatanoz Ali.
Tatanoz Ali diye birisi bu mahallede oturmayın. Hemşerim, siz Tatanoz Ali diye birisinin burada oturmadığını nereden anladınız? İkincisi, o defterden neyin nesidir? Bak kardeşim, ben bu mahallenin bakkalıyım. Bu da belediye defteridir. Bu defterde ismi olmayan kesinlikle bu mahallede oturmayın. Anladın mı? Nasıl?
Fıkralarla Türkiye, Güneydoğu'dayız.
Selamun aleyküm İmam Efendi.
Ve aleyküm selam Selo. Ya nereye gidiyorsun böyle?
Ya kahveye gidiyorum, Maho'yla sözleşmişiz de.
Ula oğlum bütün vaktini kahvede harcıyorsun. Ya biraz da karına zaman ayırasan ha.
Niye ki İmam Efendi?
Ya karın çok hastadır. Geçen gün sizin evin önünden geçiyordum. Karın çamaşır asıyordu. Ula bir baktım pat diye yere düştü bayıldı. Ya karının durumunu hiç beğenmeyeyim Selo.
Ya boş ver. Ben onun durumunu yirmi yıldır beğenmiyorum.
Ula oğlum bak yazıktır, günahtır. Bunun ahireti de var ha.
Ya İmam Efendi, ahiret dedin de aklıma geldi. Şimdi ben geberdiğim zaman cehenneme gideceğim ya.
E, evet.
Bu cehennemde benim karımla geçirdiğim yirmi seneyi benim cezamda düşerler mi?
Ve?
Merhaba İdris.
Merhaba Niyazi ya.
Ne haber, nasılsın?
Ya ben iyi değilim, sen nasılsın?
Sağ olasın, hayırlı, ne oldu?
Niyazi ya, benim hiç şansım yok.
Ne oldu la, neymiş şanssızlığı?
Ya bu kadar zamandır sinemaya gidiyorum. Bir seferde yanıma böyle güzel bir kadın oturduğuna rastlamadım. Dün akşam karımı aldım, gittik sinemaya. Tam oturduk. Ula yanıma güzel bir yalı hatun oturmaz mı?
Ee,
Ula eşi saçımı başımı yoldum. Filmden de zaten bir şey anlayamadım. Tam o sırada arka tarafta bir erkekle bir bayan da kavga etti. Ya senin anlayacağın bütün gece mahvoldu yani.
Ulan seninki de şanssızlık mıdır be? Sen halına şükür et. Şanssızlık bende, bende.
Ula sana ne oldu peki?
O dün de senin gittiğin filme ben de gittim. Hem de çok güzel bir bayanla.
E sonra?
E sonrası film izlerken pat diye karım oturdu yanıma. Senin o arkanda kavga edenleri sen kim zannediyorsun?
Nasıl?
Efendim bilmem farkında mısınız ama Yunus balıklarının suratında devamlı gülen bir ifade vardır. Eee hamsının arkadaşı ağlayacak değil ya, Karadenizliyiz.
Merhaba İdris. Ula, merhaba Dursun. Ula bu vaziyetin nedir ula, dağılmışsın.
Ula sorma İdris ya, dün gece nezarette geçirdim.
Ula hayırdır, ne oldu?
Ya dün akşam sinemaya gitmiştim.
Ee?
Sinema çıkışında bir meyhaneye gideyim, şöyle bir efkar dağıtayım dedim.
Ee?
E, gittim meyhaneye, biraz içtim. Sonra meyhane çıkışında bindim arabama. Arabamla giderken bir polise denk geldim.
Ee?
Polis arabamı durdurdu.
Hı.
Alkol kontrolü yaptı. Bana ceza kesti. Arabama el koydu. Üstüne üstlük bir de götürdü nezarete attı.
Allah Allah, sonra ne oldu peki?
Ula İdris, artık tövbe ettim biliyor musun?
Ha, içkiyi bırakıyorsun artık.
Yok ula ya, içkiye değil. Sinemaya gitmeye tövbe ettim. Başıma ne geldiyse bu sinema yüzünden geldi. Bir daha sinema minema yok. Anladın mı İdris?
Nasıl? Selamun aleyküm Niyazi.
Aleykümselam İdris.
Ulan nasılsın?
Ya hiç sorma ya, moralim bozuk.
Ulan niye senin moralin bozuktu bakayım?
Ula sabahki yağmuru görmedin mi?
Hey canım, mübarek nasıl yağdı be?
Ula bütün günümü mahvetti, rezil etti yağmur ya. Sabah o kadar güzel güneş var idi. Ben de topladım çoluğu çocuğu gittim doğru pikniğe. Ula pikniğe gider gitmez birden yağmur boşalıverdi ya. Piknik yapmak ne mümkün. Ula benim de sinirlerim çıktı. Hemen çoluğu çocuğu topladım gönderdim eve. Aha şimdi havaya bak ya. Güneş her tarafı kavuruyor.
Ulan ya sen kafa yok kafa. Sen de benim gibi aklını kullansan bu tip problemleri yaşamazsın.
Ula sen ne akıllılığından bahsediyorsun ya?
Ulan ben bir şemsiye yapmışım.
Şemsiye mi? Nasıl bir şemsiye?
Ulan şemsiyeyi aldım, üstüne delikle açtım.
Delikler mi? Niye ki?
Ulan niye olacak? Yağmurun ne zaman yağdığını, ne zaman kestiğini anlamak için de.
Nasıl?
Efendim doktorlarımızı severim. Doktorlarımız da hastalarına bu programı izleyin diye hep öneride bulunurlar. Selam olsun hepsine. Efendim bu fikramız sevgili doktorlarımız için. Hepsi için beraber.
Ya Niyazi? Ya bir günde benden soracağım ya. Her zaman geliyorum buraya oturmuşsun. Allah Allah.
Ya İdris bırak dalga geçme, zaten moralim bozuk.
Lan ne oldu? Anlatsana.
Ya kardeşim ben unutmaya çalışırım, sen bana anlat diyorsun ya.
Ulan Niyazi anlat, içini dök, rahatlarsın.
Bana bak, ama kimse duymayacak, tamam mı?
Zaten kimse yok, duymaz, anlat.
Ama benim karım var ya Fadime.
He.
Kendisinden tam on beş senedir evliyik. Bu süre içerisinde tam beş tane de çocuğumuz oldu. Bütün bunlardan sonra bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Dedi bana ki, Niyazi, bütün bu süre içerisinde ben seni hiç sevmedim dedi.
Ya Niyazi, sen bunu mu kafana takıyorsun? Ya olaya bir de iyi tarafından baksana. Ya seni sevmiş olsaydı, Allah bilir senin kaç tane çocuğun olacaktı.
Nasıl?
Ulan ne ıssız yerdir burası ya. Ulan bir Allah'ın kulu geçmiyor. Onu bırak taksi de geçmiyor. Vallahi gideceğim yere geç kalacağım ya. Üf. Aha gel. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Kusura kalma kurban, seni böyle eşkıya gibi durdurmuşum. E, ya ama kusura kalma dedim ya. Dört saatten beri bekliyorum, bir araba geçmiyor taksi. Ben de seni durdurdum. Ya çok acele bir yere yetişmem lazım. Ne olur beni götürür müsün? Kaç paraysa veririm.
E, olur götürürüm.
Sağ olasın. Öyle yorgunum ki ben hemen uyumak istiyorum. Sen gelince beni kaldırırsın. Ee, şey, Lale Otel.
Lale Otel mi? Beyefendi.
Ee, e, buyurun.
Lale Otel on metre ileridedir.
Yo ne çabuk geldin. Vallahi bak bir dahaki sefere bu kadar hızlı gitme ha. Kaza yaparsın. Buyur. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ve?
Efendim dört tarafı kahkahalarla çevrili tek program Fıkralarla Türkiye.
Selamünaleyküm Cemal.
Aleykümselam Niyazi.
La hayırlı olsun, evlenmişsin he.
<laughs> Sağ olasın.
Ya iyi de anlamadığım bir şey var Cemal. Bunca sene bu kadar bekar kaldıktan sonra ne oldu ki böyle birden evlenmeye karar verdin?
Ya biliyorsun benim çok kötü bir huyum var. Alkol.
He bilirim.
E, yıllar boyu o meyhane senin, bu meyhane benim. Herkese herkese artık bir zevk almamaya başladım. Ben de evlenmeye karar verdim.
İyi de kardeşim, dün gece gene seni meyhanede içerken gördüm.
E, evlendikten sonra alkol yeniden zevk vermeye başladı da.
Nasıl?
Niyazi, Niyazi!
Lan ne oldu? Suda çıkmış balık gibi nefes alıveriyorsun ya.
Ula bu akşam çok kötü şeyler olacak.
Hayır, evleniyor musun?
Ula yok, bırak şakayı. Benimle ilgili değil, seninle ilgili.
Ne olacakmış?
Ula Cemal dayı tanıyor musun?
He, tanıyım Cemal dayı. Ne oldu o?
Cemal dayı kahvede konuşurken kulak misafiri oldum. Birinden araba alacakmış, senin kaynanı kaçıracakmış.
Sus ula sus ya. Bir duyan olacak oğlum ya. Cemal dayının kaynanamı kaçıracağını ben de biliyorum.
Biliyor musun?
Elbette biliyorum ya. Yoksa Cemal dayıya niye arabamı vereyim?
Nasıl?
Efendim her mesleğe başlamadan önce mutlaka yemin töreni vardı. Biz de bu programa başlamadan önce yemin etmiştik. Bu yeminimizi gerçekleştirmemize katkı sağlayan siz çok değerli izleyenlere sonsuz teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin Şeref.
Sağ olasın. Hayırdır, bu ne telaş?
Sorma başıma gelenleri.
Ne oldu?
Senin bana sattığın telefonun şarjı kaç gün gidiyor?
Sana verdiğim o telefon var ya, dünyanın en güzel telefonu. Hiç kimseyle konuşma, bir hafta gider şarjı. Niye sordun?
Geçen gün ameliyat oldum ya, cep telefonumu karnımda unuttular. Titreşim modundaydı telefon. Aha, yine titrir ha. Bu bizim hanım. Üç kez titredi mi eve gel demek ister. Ama seni tebrik ederim. Senin sattığın o telefon var ya, mideden bile çekir oğlum.
Ne?
Uy.
Ulan ne oldu? Bir yerine bir şey mi oldu?
Ula, ula görmüyor sol gözüm oyna. Ula bu muhakkak bugün kötü bir şey olacak.
Ya nereden çıkardı şimdi bunu, bırak ya.
Ula Dursun bilmiyor musun? Benim abi sol gözüm oynadı mı muhakkak bir kötü haber alırım.
İdris hemen kötüye yorma da belki de kaynanan ölecektir.
Sen ne diyorsun? Allah göstermesin.
Niye ula? Yoksa çok mu seviyorsun kaynananı?
Ya kaynanamı sevdiğimden değil, sevincimden heyecanlanacağım, kalbim duracak, küt diye eleceğim de ondan korkuyorum.
Nasıl?
Efendim işte mesai saatlerinin dışında kuduz olmanın zararları. Güneydoğu'dayız.
Oo! Ula valla mesai saati bitmiştir. Ya karı da evde bekliyor ha. Vallahi geç gidersen beni dalak ameliyatı yapar.
Doktor bey, doktor bey bana yardım edin lütfen.
Vallahi kurban mesai saati bitmiştir. Kusura bakma, yardımcı olamayacağım.
Yapma doktor bey, vallahi kuduz olacağım ha.
Ya kardeşim nerede? Mesai saati bitti diyorum sana.
Ya doktor bey, o şerefsiz köpek beni beş dakika önce ısırmıştı.
Ya kardeşim sen hangi ülkede yaşıyorsun? Hiç mesai saatinin bitiminde insan kendini köpeğe ısıttırır mı?
Gözünü seveyim doktor, ya köpek mesai saatini nereden bilsin?
Ula hadi köpek bilmiyor. Sen de mi bilmiyorsun? Ya şöyle iki üç sularında ısırsaydın bir çaresine bakar seni muayene ederdik ha.
Vay! Sen şimdi beni muayene etmeyeceksin.
Vallahi kusura kalmayasın, mesai saati bitti, seni muayene etmiyorum.
Ulan bende günah gitti. Heh. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah!
Ulan şimdi ikimizi birden muayene et.
Ve?
Ulan Cemal! Ulan geçmiş olsun.
Sağ olasın Dursun.
Bak kırıp dağıtmışsın her tarafını.
Ya geçen gün arkadaşlarla inşaatın dördüncü katına kumar oynaydık.
Ee?
Benim hile yaptığımı anlayınca beni dördüncü kattan aşağı attılar, kırdık bacağı.
Oh! İyi olmuş. Ulan utanmıyor musun kumar oynayıp hile yapma? Daha beter ol inşallah. Ulan yazık değil mi kazandığın paralara?
Ama artık akıllandım ben.
Aa, şöyle yola gel bakalım. Ne yapacaksın kazandığın paraları bundan sonra?
İnşaatın giriş katına kumar oynayacağım.
Nasıl? Ula İdris, tatile mi gidiyorsun ula?
Ulan ne tatili Dursun? Antrenmandan geliyorum da.
Ulan ne antrenmanı?
Ula ben bir amatör kulüpte top koşturuyorum.
Ha, iyi iyi.
Yarın da çok önemli maçımız var. O abi antrenman yaptım.
İyi, sana kolay gelsin, başarılar.
Sağ ol. Ula Dursun. Sana bir şey soracağım. Sen bu işlerden anlarsın. Ben şimdi santrafor mu olsam böyle kalecilik mi yapsam diyorum.
İdris, bana kalırsa sen santrafor ol.
Ee, sen galiba beni santrafor oynarken izledin.
Yok ula, kaleci olarak izledim daha.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.